Bugün staccato ile tanışacaksınız. Staccato işareti nedir? Nota üzerinde bunu nasıl tanırız ve gördüğümüz zaman piyano üzerinde nasıl uygularız? Bunlar gerçekten çok önemli detaylar. Yeni teknikler, piyano çalışımızı renklendirecek çok çok güzel yenilikler bizi bekliyor. Şimdi öncelikle ilk portede görüyorsunuz. Hatta ilk portenin ilk ölçüsünde sol elde fa anahtarında fa notasının üzerinde nokta işareti var. İşte bu işaret staccato işareti arkadaşlar. Normalde biz noktayı notanın yanında görüyorduk ve notanın yanında gördüğümüz zaman bu nokta işareti notanın değerini uzatıyordu. Ancak üzerinde ya da altında gördüğümüz zaman, neden üzerinde ya da altında diyorum? Mesela şimdi burada fa anahtarında e, bu notayı gördüğünüzde noktanın üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Ama sol anahtarında herhangi bir notanın altına da denk gelebilir, üstüne de denk gelebilir. Bu hiç fark etmez. Altına ya da üstüne. Bu işaret staccato işaretidir. Ve ne anlama gelir? Kesik kesik çalmak anlamına gelir. Legato'yu geçen ders olabildiğince pekiştirdik. Bağlı, seslerin kesilmeden çalınması anlamına geliyordu. İşte staccato da bunun e, tam zıttı diyebiliriz aslında. Şimdi sesleri kesik kesik nasıl çalabiliriz? E, porteyi ekrandan alalım. Öncelikle sizinle birkaç tane alıştırma yapalım bununla alakalı. Düzgünce oturuyorum. Şimdi arkadaşlar, seslerin kesik kesik çalınması duyum olarak sizi şöyle bir duyuma götürecek. Gördüğünüz gibi legato'nun tam zıttı. Orada biz nasıl legato çalarken nasıl çalışıyorduk? Sesleri kesmeden tamamen devamlılığını sağlayarak bir notadan diğerine basarken diğer parmağımızı kaldırıyorduk. Bunlara dikkat ederek legato çalıyorduk. Staccato'da ise sesleri kesik kesik çalıyoruz gördüğünüz gibi. Ama bunu nasıl uygulayacağız? Sadece kesik kesik çalıyoruz dediğimizde tabii ki bunu kolaylaştırmış olmuyorum sizin için. Şimdi parm elimizi yukarıdan mı atacağız? Yoksa olduğumuz yerde sadece kısacık bir dokunuş mu yapacağız? Şimdi sizlerle bunu çalışmanın vakti. Öncelikle piyanoya hakimiyet açısından elinizi hiçbir zaman çok fazla uzaklaştırmamanızı rica ediyorum sizden. Özellikle staccato çalarken. Burada dikkat etmemiz gereken husus, sol elde gösterirsem aslında daha iyi olacak sizler için. Daha rahat göreceksiniz. Şimdi diyelim do notası üzerinde staccato yapıyoruz. Bileğimizin esnekliği de çok önemli. Bileğimiz her zaman piyano çalarken çok esnek olmalı. Ve sizlere göstereceğim ilk bu staccato işaretinde bileğimizin de ne kadar önemli olduğunu ve kullanmamız gerektiğini göreceksiniz. Tuşa yakınım. Hatta tuşu hissediyorum. Tuşun üzerindeyim. Sesi kesik bir şekilde çalacağım. Bileğimi aşağıya doğru esneteceğim bunu yaparken ufak bir dokunuş ve arkasından geri geleceğim. Yay hareketi gibi. Bakın.
Gördünüz mü? Yalnız hareket böyle yukarı doğru değil. Dikkatinizi çekiyorum. Staccato yaparken elinizi yukarıya doğru çekmeyin. Parmağınızla tuşu hissedin. Bileğinizin rahatlığından emin olun. Şöyle bir bileğinizi şöyle bir yoklayın. Çok önemli. Arkasından adeta yay gibi, yay varmış gibi içinde. Yaptık staccato'yu. Hadi ikinci parmağımızla gösterelim. Bakın. Notanın üzerindeyim. Hadi yukarıdan gelecekseniz şöyle ufacık bir hareketle yukarıdan gelebilirsiniz. Gördünüz mü? Ama benim tavsiyem notanın üzerinde kalmanız, notaya hakim kalmanız ve bunu bileğinizi çok ufacık aşağıya esneterek kısa bir şekilde notayı çalmanız. Hadi üçüncü parmağımızla yapalım aynı şeyi. Gördünüz mü? Hadi dördüncü parmağımızla yapalım ki dördüncü parmağımız çok önemli. Size bunu sağ elde göstereyim kamera açısından. Dördüncü parmağımızı kullanmak çok kolay değil biliyorsunuz ki. Genelde böyle içe doğru kırılmalar olabiliyor ya da doğru yerinde basamamalar olabiliyor. O yüzden buna lütfen çok dikkat edelim. Dördüncü parmağımızda çalarken eklemimizin doğru şekilde hareket etmesi çok önemli. Yani içe doğru kırılmaması. Ve bakın minicik bir bilek hareketiyle. Gördünüz mü? Peki beşinci parmağımızda çalsak staccato'yu nasıl çalacağız? Kavisli bir şekilde basıyor parmağımız. Yine bileğimi ufacık esnettim bakın. Sol el beşinci parmakta deneyelim. Siz yukarıdaki kameradan göreceksiniz. Yine bileğim sabit, rahat, minicik esnetiyorum. Gördünüz mü? Sesleri kesik kesik nasıl elde ettiğimi.